Kardeşlerim, tahiyyata oturuyoruz namazda. Nasıl oturuyoruz, nasıl durmamız gerekir? Kemal-i edep neyi gerektiriyorsa onu yapıyoruz. Buhari hadisinde Cibril Emin Dihyeti Kelbi suretinde Efendimiz Aleyhisselam'a geliyor. فَأَسْنَدَ رُكْبَتَيْهِ اِلَى رُكْبَتَيْهِ وَوَضَعَ كَفَّيْهِ عَلَى فَخِذَيْهِ. Dizlerini Allah Resulü Aleyhisselam'ın dizlerine isnat ediyor, değdiriyor. Ellerini de uylukları üzerine koyuyor, dizleri üzerine koyuyor, öyle duruyor. Kemal edep bunu gerektirir. Biz de öyle yapıyoruz. Ellerimiz uyluklarımız üzerinde. Secdeden kalkıyoruz, orada duruyoruz. Yani bu duruş şunu da anlatıyor. Mahşer günü Allah Azze ve Celle bize ikra kitabek. Hadi oku bakalım amel defterini. Neler var, neler getirdin? Kıyamdayız, okuyoruz. Ama hayatın hesabını veremiyoruz. Rüküye gidiyoruz. Orada namaz kılarken Allah Teala'yı tazim ediyoruz. Yani mahşer günü rüküye insanlar eğilecekler, belleri bükülecek, ayakta duramıyorlar. Dünyada rükûde onu düşünüyoruz. Onun için Rabbimizi tazim edip Allah'ım bizi mahşerin o dehşetinden, belimiz büküldüğü zaman ancak rahmetinle sen kurtarırsın. Ayağa kalkıyoruz, kaldığımız yerden hesaba devam etmek istiyoruz. Kavme buydu. Ama duramıyoruz, yere çömeliyoruz, secdeye varıyoruz. Kalkmak istiyoruz ama kalkamıyoruz, oturuyoruz. Tahiyyat duasında bütün ibadet her şekliyle lisanla olan, bedenle olan, malla olan ibadetler sadece ve sadece senin için Allah'ım diyerek Rabbimizi orada farklı bir şekilde hususiyette tazime devam ediyoruz. Peygamber aleyhisselama dua ediyor. Onu selamlıyoruz, onun şefaatine talip olduğumuzu bir anlamda namazda ilan ve itiraf ediyoruz. Yani kıyamet günü orada çömelecek, kade halinde duracak Müslümanlar artık kalkmaya mecalim yok ya Rabbi. Selam verip namazdan çıkacağız. Ellerimizi kaldırıp dua ediyoruz. O dua mahşerin şu anını bize hatırlatıyor. Ya Rabbi, rahmetin olmazsa ben senin narından, azabından kurtulamam Allah'ım. Bunu gösteriyoruz, bunu ilan ediyoruz kardeşlerim. Peki, oturduk, tahiyyat duasını okuyoruz. Ellerimiz, dizlerimiz üzerinde. Sürekli böyle mi duracak? Sonuna kadar böyle mi kalacak? Böyle kalmayacak. Bununla alakalı Hanefi fukahasına baktığımızda mutakaddimun eller böyle durur. Böyle rivayetler var. Ama mutaahhirun İbn Abidin rahmetullahi aleyh bununla alakalı Resail'inde burada Risale yazmış bu mevzuyla alakalı. Yani Ali Yukari de İbn Abidin de Ebu Hanife'den, İmam Ebu Yusuf'tan, İmam Muhammed'den nakiller getiriyorlar. Onlar da tahiyyatta oturdukları zaman parmağı kaldırırlardı. Musebbiha diyoruz buna. Bu parmağı kaldırırlar. Neden? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tahiyyata oturduğu zaman parmağını kaldırıyordu. Peki kardeşlerim, tahiyyatta parmağı nasıl kaldıracağız? Nerede kaldıracağız? Doğru bir yerde kaldırmak lazım. Bununla alakalı hadis-i şerifleri okuyacağız. Baktığımız zaman bütün hadis-i şeriflere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tek şekilde tahiyyata oturduğunda parmağını kaldırmıyor. Ümmetine kolaylık olsun, belki bu baptan rahmet olsun diye üç farklı şekilde parmağını ama hep aynı parmağı kaldırdığını görüyoruz. Bununla alakalı birinci rivayet Abdullah bin Ömer'in rivayeti. Abdullah bin Ömer'den geliyor radıyallahu anhuma. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tahiyyata oturduğu zaman eşhedü en la ilahe oraya geliyor. Parmağı kaldırıyor. Nasıl kaldırıyor? Şu musebbiha dediğimiz sebbabe, bunu kaldırıyor. Şu parmakları kapatıyor, şu hale getiriyor. Bu ibham dediğimiz bu parmağı kardeşlerim musebbihanın yanına koyuyor. Yani eli koyduğunuz zaman şu şekilde görün. Yani şöyle bu parmak ibham burada duruyor. Hinser, binser, vusta bunlar kapanıyor. Bu şekilde eşhedü en la ilahe illallah'ta indiriyoruz. Bu şekilde. Birincisi bu. İkincisi Abdullah bin Zübeyir'den gelen rivayet. Ondan gelen rivayette ise yine bu parmaklar kapanıyorlar. Bunları kapatıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. İbhamı ise vustanın üzerine şu orta tarafa koyuyoruz. Eşhedü en la ilahe de kaldırıyoruz. Şu şekilde illallah'ta indiriyoruz. Tahiyyatın sonuna kadar böyle devam ediyor. Üçüncüsü ise Vail bin Hucur'un rivayeti ki daha meşhur olan bu Vail bin Hucur'un rivayeti. Orada halka şeklinde yapılıyor. En meşhur olan bu. Bu iki parmak hınser binser kapatılıyor. Şu ibhamı bununla bu şekilde halka yapıyoruz.
Elimiz şöyle oluyor kardeşlerim. La ilahe illallah'ta indiriyoruz. İllallah'ta indiriyoruz. Şu şekilde yapıyoruz. Burada bir halka oluşturuyoruz. Üç farklı şekil var. Peki Hanefilerle Şafiler arasında şöyle bir ayrım var. Şafilerde, Hanefilerde La ilahe de kalkıyor, illallah'ta iniyor. İllallah'ta indiriyoruz. Peki Şafilerde ise illallah'ta kalkıyor. Kardeşlerim, illallah'ta kalkıyor. Ama Hanefilerde la ilahe derken kaldırıyoruz. Yani yok diyoruz, hayır diyoruz. İllallah'ta orada indiriyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bununla alakalı buyuruyor ki lehiye eşeddu ale şeytani minel hadid. Yani bu parmağı kaldırıp tevhidi ilan etmek. Ey şeytan, bak ben hem lisanımla hem şu parmağımla Allah'tan başka ilah olmadığını ilan ve itiraf ediyorum. Aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki bu o kadar şeytana ağır gelir ki demirle başına vurulmasından daha ağırdır. Lehiye eşeddu ale şeytani minel hadid. O zaman sen oturduğun zaman ellerini şöyle yapıyorsun, şu şekilde yapıyoruz. La ilahe, başka şehadet ediyorum ki Allah Teala'dan başka ilah yok. İllallah. Sadece o var. İbn Abidin'den anladığımız, hadis-i şeriflerden de anladığımız kardeşlerim, tahiyyatın sonuna kadar bu el bu şekilde kalıyor. Ondan sonra düzeltiyoruz. Fakat ne zaman böyle yapıyoruz? El böyle, ne zaman ki şehadete geliyoruz, la ilahe derken bu şekilde yapıyoruz. Ondan sonra indiriyoruz. Gördüğünüz gibi parmağı kaldırmanın üç farklı şekli var. Peki parmağı hareket ettiriyor muyuz? Vail bin Hucur rivayetinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin parmağını hareket ettirdiği var. Malikiler buna esas alıyorlar. Ama hareket ettirmediğiyle alakalı da rivayetler var kardeşlerim. Evla olan parmağınızı hareket ettirmemeniz, sadece kaldırmanız, sadece kaldırmanız. Peki tahiyyatı, teşehhüd duasını okumanın hükmü nedir? Hanefilere göre namazlarda, dört rekatlı namazlarda birinci oturuş vacip. Birinci oturuşta tahiyyat duasını okumak o da vacip.
İkinci oturuş farz, orada tahiyyat okumak vacip. Ama Hanefilerden birinci oturuş vacip, orada tahiyyat duasını okumak sünnet rivayeti de var. Şafilerde birinci oturuşta tahiyyat okumak sünnet, ikinci oturuşta okumak Şafii ve Hanbelilere göre rükün kardeşlerim. Rükün. Bizde ise farz aynı manaya geliyor ikinci oturuşla alakalı. Şimdi hadis-i şerifleri okuyalım inşallah. Mişkatul Mesabih'ten teşehhütle alakalı parmağı kaldırmakla müsebbiha dediğimiz, İslam'dan önce buna sebbabe denirdi. Adam birisine bağıracak, hakaret edecekse bununla böyle işaret ederdi. Ama İslam'da artık bu yok. Ne var? Bu parmak sadece tevhid için kullanılır. Allah Azze ve Celle'nin büyüklüğünü ilan ve itiraf için kullanılır. O zaman şeytana tanktan daha ağır gelir, daha büyük bir darbedir. Bu şuuru kuşanarak inşallah tahiyyatta parmağı öyle kaldırın. Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetinde bu şekilde ihya etmiş olalım. Bahsettiğim gibi üç farklı şekli vardı bunun. Peki tahiyyat duası, bununla alakalı farklı rivayetler var. Hanefiler hangisini esas alıyorlar? Abdullah bin Mesud'un rivayetini, Şafiiler Abdullah bin Abbas rivayetini, Malikiler Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'den gelen rivayeti alıyorlar, namazda onu okuyorlar. Diğerlerini okusanız o da olur. Bu evleviyet, yani Hanefiler İbn Mesud'un rivayetini radıyallahu anh daha evla görüyorlar kardeşlerim. Babu teşehhüd el faslul evvel, e, teşehhüd babının birinci faslı dokuz yüz altıncı hadis-i şerif. An İbn Umar radıyallahu anhuma kal, kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ ka'de fit teşehhüd. Efendimiz aleyhisselam teşehhütte oturduğu zaman vada'a yedehul yusra ala rukbetihil yusra. Aleyhissalatu vesselam sağ elini sol dizi üzerine koyar. Ve vada'a yedehul yumna ala rukbetihil yumna, sağ elini de sağ dizi üzerine koyardı. Ve akade selâsete ve hamsîne ve eşâre bisebbabe. Sonra parmağını aleyhissalatu vesselam elli üç şeklinde yapar. Ali Kari bunun nasıl olduğunu tarif ediyor. Farklı şekillerde olur diyor. Onlardan bir tanesi de nedir kardeşlerim? Parmağı şu musebbihanın yanına koyuyorsunuz. Yani şu ibhamı bunun yanına koyuyorsunuz. Bu üç parmağı da kapatıyorsunuz. O şekilde Eşhedü en la ilahe derken kaldırıyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapardı. Bu birinci rivayet, bu babın birinci rivayeti. İkincisi ve fi rivayetin, bir başka rivayette kâne izâ celese fi salati. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazda oturduğunda vada'a yedeyhi ala rukbeteyhi, iki elini iki dizi üzerine koyar. Ve rafa'a isba'hu el yumna. İsba parmak demek kardeşlerim. İsba, asba, usbu sekiz farklı şekilde bunun daptı var. Sekiz ayrı şekilde daptı var yani. Ve rafa'a isba'hu'l yumna elleti telil ibham. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o ibham dediğimiz baş parmağın yanındaki parmağını sallallahu aleyhi ve sellem sağ elindeki o sağ parmağı kaldırırdı. Ne olduğu halde? Yed'u biha. Onunla işaret ediyor olduğu halde, teşehhüd duasını okuyor olduğu halde eşhedü en la ilahe orada kaldırırdı. Ve yedehul yusra ala rukbetihi. Aleyhissalatu vesselam sol elini sol dizi üzerine koyardı. Yedehu diye de okuruz, atfederiz. Ve yeduhul yusra ala rukbetihi şeklinde de okuyabiliriz. Ee, sol el sol dizi üzerinde e, ne olduğu halde basideha aleyha, o dizi üzerinde elini yaydığı halde, yani bu sol el sol dizinin üzerinde öyle durur. Ama şehadet kelimesine gelince bu parmak, yani müsebbihe dediğimiz parmak kalkardı, kaldırır aleyhissalatü vesselam tevhidi bununla ilan eder ki bu şeytana çok ağır gelirdi. Kardeşlerim, Müslim rivayet ediyor. Ali bin Abdurrahman el-Muavi diyor ki ben e, beni diyor Abdullah bin Ömer görmüştü. Namazda böyle taşla oynuyordum. Namazı bitirdikten sonra felemmen sarafe nehani. Namazı bitirdi, beni bundan nehyetti. Dedi ki İsna kema kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasna'u. Peygamber aleyhisselam oturduğunda ne yapardı? Onu yap dedi. Efendimiz aleyhisselam yaptığını ona gösterdi.
Aleyhissalatu vesselam nasıl parmaklarını kapatır, sonra musebbeyi kaldırır, tevhidi parmağıyla ilan eder. Eşhedü en la ilahe derken parmağı kaldırıyor, illallah da indiriyor, bunu gösteriyor. Bu nasıl namaza başlarken eli kaldırıyoruz, dünyayı arkaya atıyoruz, bir anlamda la ilahe diyoruz, Allah'tan başka her şeyi reddediyoruz. İndirirken Allahu Ekber diyoruz. Kelime-i Tevhid'in birinci faslında da la ilahe var. Allah'tan başka her şeyi reddetme. İkinci faslında isbat var. İllallah diyoruz. Sadece Allah Azze ve Celle var. Bunu ilan ediyoruz. Bu ikinci hadis-i şerifi de Müslim rivayet ediyor kardeşlerim. dokuz yüz sekizinci rivayet Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu rivayette şu baş parmağını orta parmağın üzerine, orta bölümüne koyuyor. O halde e, müsebbiheyi kaldırıyor. Tevhidi, şehadeti böyle ilan ediyor. Ve an Abdullah ibn Zübeyir radıyallahu anhuma kal, Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ ka'ade yed'u. Efendimiz aleyhisselam namazda oturduğunda, kade-i ulada, birinci oturuşta, ikinci oturuşta yed'u dua ederdi. Teşehhüdü okurdu, ettehiyyatü okurdu. Vada'a yedehul yumna ala fehidihil yumna. Sağ elini aleyhissalatu vesselam sağ dizi üzerine koyar. Ve yedehul yusra ala fehidihil yusra. Sol elini sol dizi üzerine koyar. Ve eşara bi isba'ihi bi asba'ihi ya da sekiz türlü parmağın dabtı var demiştik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve eşare bi isba'ihi es-sebbabe, sebbabe parmağıyla Aleyhisselatü Vesselam işaret ederdi. Yani eşhedü en la ilahe derken kaldırıyor, illallah da indiriyor. Ve vada ibhamehu, şu baş parmağını koyardı ala isbi'ihi el vusta, bu orta parmağın üzerine koyardı işte. Abdullah bin Zübeyir rivayeti. O halde şehadet parmağını kaldırır. Ve yulqimu keffehul yusra rukbetehu, aleyhissalatu vesselam diz kapağını da bazen nereye koyardı? Avucun içine koyar. Yani avucun içiyle diz kapağını, sol dizini o halde tutardı. Ve yulqimu, yani lokma gibi böyle sol elinin içine o diz kapağını koyardı. Ravahu Müslim. Bu hadis-i şerifi de Müslim rivayet ediyor.